Herkese merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Hudutsuz Sevda analiz videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bakalım yeni bölümde Hudutsuz Sevda'da bizleri neler bekliyor olacak. Sizler de Kaan ve Damla'nın vedasını düşünüyor musunuz? Veda etme ihtimalleri var mı? Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Dediğim gibi önümüzdeki haftalarda Kaan ve Damla'nın vedası bekleniyor açıkçası. Bakalım arkadaşlar neler yaşanacak. Aksiyon dolu sahnelerin giderek artacağını düşünüyorum artık. Dediğim gibi İskender Halil İbrahim tarafından iyice köşeye sıkıştırıldı. Bakalım İskender'i nasıl bir son bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Peki Zeynep kurtarılacak mı? Merak etmeyin, Zeynep Halil İbrahim'in zeki hamlesiyle kurtulacaktır. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.